Merhaba arkadaşlar, Mirmika T V'ye hoş geldiniz. Mirmika T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Uzun zamandır size video atamıyordum. Çünkü yoğun oldum. Dersleri, derslerim oldu. Şimdi Ramazan nedir? Ramazan oruç tutulan on bir ayın sultanıdır. Yani öyle derler. Şimdi biz bir gece kalktık sahura. Ondan sonra kalktığımızda davulcuyu gördük. İşte biz bu davulcuyu çekip YouTube'a koymaya karar verdik. Yani kanalıma sizinle ilgilenebilmek için. Tabii her zaman ilgilenemiyorum. Ondan sonra Ramazan nedir dedik. Ramazan'da sahur olur. Ee, sahura kalkarsınız, yemek yersiniz. Ondan sonra sabah olur, oruç tutarsınız. Bir vakte kadar yemek yemezsiniz. Sonra akşam olur, yine yemek yersiniz. Yani akşam ezanından sonra tekrar yemek yeniliyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Mirmika T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın.